Birazdan tüm rakamları da sizlerle paylaşacağız. Ama tekrar tekrar söylüyorum. İstanbul'un İstanbul'un beş büyük ilçesini metrekare olarak yabancılara on sekiz yılda satmışız. Eğer sorularınız varsa bu konuda, başka konuda ona da cevap verebilirim. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Efendim, infaz düzenlemesine yönelik süreç de devam ediyor. Ee, anladığımız kadarıyla e, henüz maddelere geçilmedi.
Evet.
Bugün başlanacak ama İktidar Partisi sanırım bir çalışma önergesi getirecek, hafta sonunda dair çalışılacak gibi görünüyor. Dün de bazı sıkıntılar yaşandı. Genel kurulda biraz gergindi.
Gergindi.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Hafta sonuna kadar biz de çalışırız. İnsanlar, milyonlarca vatandaşımız bu infaz düzenlemesini bekliyor. A K P ve M H P'nin getirmiş olduğu bir teklif. Ama bakıyorum A K P sıraları boş. A K P, Adalet ve Kalkınma Partisi kendi getirdiği yasaya neden sahip çıkmıyor? Mecliste grup başkan vekilleri var. Oylamaya katılmıyor, yoklamaya katılmıyor. Çok önemli hukukçu milletvekilleri var, yoklamaya katılmıyor. Biz tabii ki bu infaz yasası ile ilgili eleştirilerimizi yapacağız. Yanlış gördüklerimizi söyleyeceğiz. Ben bir ceza hukukçusu olarak bu yasanın neresinden bakarsam bakayım düzgün bir tarafı yok. Allah aşkına bunu kim hazırlamış? Neye göre hazırlamış? Hiç bir ceza profesöründen, bir ceza avukatından görüş almamışlar. Bugün konuşacağız. Bugün maddeleri konuşacağız. Bazı maddeler vahim sayılmış, bazı maddeler vahim sayılmamış. Ama çok vahim maddeler var. Buradan söylemek istemiyorum. Genel kurulda konuşacağım bunu. Yani bir infaz yasası ya da kısmi af ya da örtülü af şart ama bu şekliyle değil.
Yani dondu da kayıt devam ediyor.
Oradan alalım, buradan alalım, şunu çıkartalım, bunu çıkartalım dediğiniz zaman ortada ne anayasa kalıyor, ne ceza hukukunun ilkeleri kalıyor.
Online mı atıyorsun? Online atıyor musun?
Wi-Fi
Ama en önemlisi A K P bunu getiriyorsa grup olarak arkasında duracak, meclise bir zahmet gelip oylamalara katılacak.
canlı izleme görüntüsü alınamadı. Wi-Fi de bağlandı. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ya böyle konuşmak var ya mecliste. Mecliste hiç konuşamıyorsun yani.
Efendim?
Evet.
Sıkıntılı ama yapacak bir şey yok efendim.
Sürekli düşüyor, sürekli düşüyor.
Tedbir amaçlı.
Görüşürüz.
Kolay gelsin, sağ olun.